Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda sizlerle birlikte Lenovo'nun yeni oyuncu dizüstü bilgisayarı Legion Y540'ı inceliyoruz. Performans sonuçlarına hep beraber yakından bakıyoruz. Lenovo'nun Legion serisi Intel'in 9. nesil işlemcileriyle yenilendi bildiğiniz gibi. Daha önce yine burada aynı aileden oldukça başarılı bir model olan Lenovo'nun Legion Y530 modelini incelemiş ve oldukça beğenmiştik. Legion Y540 da aynı ailenin bir üst sınıfı olarak tabir edebileceğimiz bir model oluyor. Kendisine özgü tasarımını aynen koruyan ürün RGB klavye ve G-Sync destekli panellere ise sahip değil. Onu söyleyelim. Ancak ekranı selef modele göre daha büyük. Tam 17.3 inç boyutunda. Şimdi tasarımdan başlayalım. Daha sonra içeriye biraz daha yakından bakalım. Lenovo Legion serisi bilindiği gibi hayli kendisine özgü bir tasarıma sahip. Herkese göre olup olmadığı ise tabii ki tartışılır. Diğer taraftan biz açıkçası bu tasarımı belli sıkıntıları olsa da çok beğeniyoruz diyebiliriz. Onu da belirtelim. Bizce çok karakteristik bir görünüme sahip. Lenovo bu üründe yine yüksek kaliteli bir plastikten üretilmiş, çok da agresif olmayan bir kasa kullanmış. Tek parmakla kolaylıkla kapağı açıp kapatabiliyorsunuz ekranı. Yine kasaya bağlayan, ekranı kasaya bağlayan menteşeler arka kısım yerine arka üst gövdede yer alıyor. Bu da daha ilk bakışta rakiplerinden ayrılan, uzaktan bakınca bile Legion serisini ayırt edebilmenizi sağlayan bir özellik oluyor. 180 dereceye kadar yatabilen ekran böylece adeta bir tablet dönüşmesini sağlayabiliyor laptop'un. Yine ekranın çevresine baktığımızda alt kısımda biraz kalınca bir bölümün yer aldığını görüyoruz. Diğer ekranın üst 3 tarafı ince kenar çerçevelerinden oluşuyor. Bu da laptopun ekranını güzel gösteren diğer noktalardan bir tanesi oluyor. Bu tasarımın maalesef kötü bir etkisi var. Onu da söyleyelim. Kameraya üst çerçevede yer bulunamadığından dolayı aşağıya alındığını görüyoruz. Bu da hem 720p çekim kalitesi yeterli değil web kamerasının, hem de yüzünüzü görebilsin diye ekranı arkaya doğru yatırmak zorunda kalıyorsunuz. Bu kullanımı negatif şekilde etkiliyor, onu belirtelim. Laptop'taki klavye arkadan aydınlatmalı yapıda, beyaz renkte bu arada. RGB desteği söylediğimiz gibi bulunmuyor. Genel anlamda büyükçe tuşlar kullanılmış ve yazı yazarken de bir hayli konforlu denilebilir. Multitouch özellikle yine touchpad'de ise halen çoğu kişinin vazgeçemediği iki adet düğme burada kullanılmış. Klavye yüzeyinde parmak izi kalıyor, onu söyleyelim. Ancak bunu kuru bir bezle temizlemek pek problem yaratmıyor, iz bırakmıyor laptop üzerinde. Ürünün en pratik yönlerinden birisi de Ethernet portunun arka kısma yerleştirilmiş olması. Böylece hem göz zevkinizi bozmuyor hem de kullanım konforunu arttırıyor. Laptopun ağırlığı da 2.9 kilogram. Bu anlamda ne çok hafif ne çok ağır, onu söyleyelim. Ama yanında getirdiği batarya bir hayli büyük, onu da belirtmek lazım.
Legion Y540 pek çok seçenek içinden kendinize uygun konfigürasyonu belirleyebileceğiniz bir seri oluyor. 15 inç ve 17 inçlik paneller yine kendi aralarında 60 Hz ve 144 Hz seçenekleriyle ayrılırken işlemci tarafında da Core i5 9300H veya Core i7 9750H seçeneklerini sunuyor. Ekran kart tarafına baktığımızda burada da GTX 1650, GTX 1660 Ti ve nihayetinde RTX 2060 ekran kartlarıyla beraber son derece zengin bir depolama alanı seçeneği arasından istediğiniz konfigürasyonu seçmeniz mümkün. Laptopun bize gelen modeli 17 IRH olarak listeleniyor. Laptopun bu modelinin 17.3 inç boyutunda bir ekranı var. 60 Hz 1080p Full HD IPS panelden oluşuyor. 300 kandela parlaklık değeri içeriyor. Yine bu modelin teknik kadrosuna biraz daha baktığımızda işlemci olarak Intel Core i7 9750H'nin kullanıldığını görüyoruz. 16 GB RAM, DDR4 RAM, 2666 MHz frekansında çalışıyor. GeForce GTX 1660 Ti ekran kartı yer alıyor. 256 GB SSD ve 2 TB hard disk şeklinde konumlanıyor. Bu konfigürasyon kağıt üzerinde tüm oyunları çalıştırmaya ve gayet iyi bir performans vermeye muktedir. Onu söyleyelim. Zaten aldığımız sonuçlarda bunu doğrular nitelikte. Şimdi bu oyunlardan Control'de 1080p yüksek grafik ayarlarında savaş sahnelerinde bile 50 FPS'in üzerinde kalmayı başardığımızı söyleyelim. Bir diğer oyun Battlefield 5'te ultra ayarlarda DirectX 12 ile beraber 60 FPS. Witcher 3'te yine ultra ayarlarda 75 FPS ve öte yandan tam bir sistem canavarı olan Assassin's Creed Odyssey'de ise yine ultra ayarlarda 42 FPS gibi sonuçlara ulaştık. Bu oyunlar çalışırken ekran kartı 73 derecelerde, işlemci de 85 derecelerde sıcaklıklarda dolaşıyordu. Bu sonuçta hiç fena sayılmasa da ürünün performans modunun da 50 desibelin üzerinde gürültü ürettiğini belirtmemiz gerek. Bu da tabii ki dizüstü bilgisayarda oyun oynayınca klasik bir değer tabii. Laptop size undervolt ayarı yapılmış halde gelmiyor. Eğer overclock işlemleriyle ilgileniyorsanız aklınızda bulunsun. Performans modunun getirisi de işlemcinin güç çekme limitini 45 Watt'tan 50 Watt'a yükseltmek ve fanları tam hızla çalıştırmaktan ibaret. Öte yandan laptopun bir diğer noktası tabii ki batarya. Pil ömrü ne kadar? Maalesef yoğun oyun deneyimlerinde 80 dakika civarında tükeniyor bu pil. İnternet veya film izlediğinizde, internet dolaştığınızda veya film izlediğinizde 3,5 ila 4 saat arasında bir performans alıyorsunuz. Kağıt üstündeki rakamlara ulaşılaması da bu açıkçası fena sayılmaz. Laptoplar bildiğiniz gibi ne yaparsa yapsın bir kulaklığın yerini tutmuyor. Ancak üründeki Harman Kardon ses sisteminden de bahsetmek lazım. Bu oldukça iyi iş başarıyor. Dolby Atmos'un yazılım desteğini de arkasına aldığını belirtelim. Bu anlamda performansıyla da göz dolduran bir model oluyor Legion Y540.
Legion Y540 son derece başarılı bir model olmuş. Eğer yine Lenovo'nun diğer bir Legion modeli olan Y740'ın ek olarak sundukları ilginizi çekmiyorsa daha ekonomik ve yine son derece rekabetçi bir seçenek olduğunu söyleyelim. Fiyat konusunda ise biz bu incelemeyi yaptığımız sırada ürünün Türkiye fiyatı henüz belirlenmemişti. Ancak benzer bir model, bir konfigürasyonun 15.6 inç modeliyle beraber 9300 TL civarında bulunabildiğinde belirtelim. Bu anlamda bu laptopun fiyatı Türkiye'de biraz daha yüksek olacaktır. Ama yine de dediğimiz gibi yüksek performans beklentisi olan oyuncuların ilgisini çekebilecek bir ürün. Tabii ki bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.